Hiç ailenizle çok fazla şey paylaşmanın, anlayıştan çok kafa karışıklığına yol açtığını hissettiğiniz oldu mu? Yıllar boyunca çoğumuza tam dürüstlüğün sevgiyle eş anlamlı olduğu öğretildi. Sevdiklerimizle her şeyi paylaşmanın bir güven işareti olduğuna inanırız. Ancak zaman, sabrı ve bilgeliğiyle bize başka bir gerçeği gösterir, her şeyin söylenmesi gerekmez. Hayatta öyle bir zaman gelir ki sessizliğe de en az kelimeler kadar değer vermeyi öğreniriz. Korkudan ya da güvensizlikten değil, dengeden dolayı. Bu gerçeği saklamak ya da kendimizden uzaklaşmakla ilgili değil, en kutsal olanı korumakla ilgilidir. İç huzurumuzu. Şair Ömer Hayyam, sessizliğin bin nasihatten daha değerli olduğu zamanlar olduğunu söylerdi. Bize gerekli olanı konuşmak ile sadece size ağırlık veren şeyleri konuşmak arasında bir fark olduğunu hatırlatırdı. Ve altmış beş yaşından sonra bu ayrım daha da netleşir. Hayat farklı bir ritme bürünür, ilişkiler değişir. Ve bir zamanlar insanları bir araya getiren kelimeler bazen yanlış anlaşılmalara, beklentilere ve hatta gereksiz çatışmalara neden olur. İşte bu yüzden bazı şeyler her fırsatta servis edilemeyecek kadar değerli olan yıllanmış bir şarap gibi el üstünde tutulmayı hak eder. Bu videoda altmış beş yaşından sonra ailenizle paylaşmanız gerekmeyen ve belki de paylaşmamanız gereken hayatınızın yedi yönünü keşfedeceğiz. Bunların her biri daha az gerilim, daha fazla özerklik ve çevrenizdeki insanlarla daha hafif bir ilişki için bilinçli bir seçimi temsil ediyor. Geri çekilmekten değil, bilgelikten bahsediyoruz. Bazen sessizliğin yokluk değil, koruma olduğunu fark edeceksiniz. Sonuna kadar benimle kalın. Bazı sözcükleri saklamanın en büyük olgunluk işaretlerinden biri olabileceğini keşfedebilirsiniz. Ne de olsa ne zaman sessiz kalacağını bilmek de sevmenin bir yoludur. Ve sükunetle gülümsemek en bilgece tepki olabilir. Bilinç, finansal kararlar ve varlıklar. Ailenizle para hakkında konuşmak doğal görünebilir. Birçok kişi banka hesap numaralarını açmanın, yatırımları açıklamanın veya mirası tartışmanın bağları güçlendirmenin bir yolu olduğuna inanır. Ancak şeffaflık ve ifşa arasında ince bir çizgi vardır ve bir kez aşıldığında geri dönüşü yoktur. Yıllar geçtikçe sadece varlık biriktirmekle kalmıyor, aynı zamanda bu varlıklara nasıl akıllıca bakacağımıza karar verme sorumluluğunu da üstleniyoruz. Ancak çok fazla şey paylaşmak çıplak gözle görülemeyen şeyleri ortaya çıkarabilir. Sessiz beklentiler, gizlenmiş yargılar ve her zaman iyi niyetle gelmeyen müdahaleler. Yakın insanlar arasında bile birikimleriniz hakkında açıkça konuşmak ilişkilerin dinamiklerini değiştirebilir. Eğer az paranız olduğunu söylerseniz eleştirilebilir veya size acınabilir. Çok şeyiniz olduğunu söylerseniz ricalar, istenmeyen tavsiyeler veya daha önce dikkat etmediğiniz şeylere ani bir ilgi duyabilirsiniz.
Sevgiden dolayı her şeyle ilgilenmek isteyen çocuklar vardır. Torunlar vardır, heves ya da hırsla kendilerini fikir beyan etme yetkisine sahip hissederler ve finansal detayları öğrendikten sonra sizinle olan ilişkilerini kurnazca değiştiren akrabalar vardır, kötü niyetle değil, tahminler, korkular veya rahatlık nedeniyle. Basit bir soruyla başlayabilir. Bunu şimdi harcamana gerçekten ihtiyacın var mı? Ya da ince bir yorumla, belki de bunu torunlara saklamak daha iyi olur. Ve çok geçmeden seçimleriniz sizin gerçekten ne istediğinize göre değil, başkalarının makul olduğunu düşündüklerine göre ölçülür. Risk sadece başkalarının fikirlerinde değil, bunun sizin üzerinizdeki psikolojik etkisindedir. Etrafınızdaki herkes sahip olduğunuz ya da planladığınız her şeyi bildiğinde izlendiğinizi hissetmeye başlayabilirsiniz. Kontrol altında, sınırlı. İşte bu yüzden bazı bilgileri gizli tutmak nankörlük değildir, farkındalıktır. Özgürce inşa ettiklerinizi planlamak için her hakka sahipsiniz. Neyi dağıtacağınıza, neye yatırım yapacağınıza, neyin tadını çıkaracağınıza karar vermek için gerekçe göstermeden. Net bir planınız olsun, evet. Gelecek için net talimatlar bırakın elbette. Ancak bu, her detayın şimdi paylaşılması gerektiği anlamına gelmez. Finansal huzur da sessizlikten gelir. Hayyam bize gerçek zenginliğin neye sahip olduğumuzda değil, nasıl yaşamayı seçtiğimizde yattığını hatırlatır. Ve başkalarının beklentisi veya kontrolü olmadan hafif yaşamak belki de altmış beş yaşından sonra herkesin kazanabileceği en büyük hazinedir. Sahip olduğunuz şey hikayenizin meyvesidir ve bu hikayeyi nasıl anlatacağınızı ya da ne zaman sessiz kalacağınızı yalnızca siz bilirsiniz. Ağır olan madeni para değildir, ancak onu arzulayanın bakışlarıdır. Ömer Hayyam ikinci acil müdahale gerektirmeyen sağlık sorunları. Yaşlanmak, vücudun göndermekte ısrar ettiği sinyalleri de beraberinde getirir. Bir sırt ağrısı, merdiven çıkarken gıcırdayan bir diz, daha erken gelen bir yorgunluk ya da artık eskisi gibi olmayan bir sindirim. Bu küçük değişiklikler, sonbaharda bir yaprağın nazikçe solması gibi yolculuğun bir parçasıdır. Bunlar trajedi değildir. Bunlar zamanın geçmekte olduğunu ve hayatta olduğumuzu hatırlatır. Ancak her semptomu çocuklarınızla, torunlarınızla veya yakınlarınızla paylaşma dürtüsü, zamanla ilişkileri yıpratan ve paradoksal bir şekilde sizi çok değer verdiğiniz özerkliğinizden yoksun bırakan bir alışkanlık haline gelebilir. Birçok aile üyesi şefkat ve ilgiyle hareket eder. Yardım etmek, çözüm önermek, randevu ayarlamak ve takviye almak isterler. Ancak yavaş yavaş size artık kendi başının çaresine bakamayan biri gibi davranıldığını hissetmeye başlayabilirsiniz. Ve bakım ile kontrol arasındaki çizgi göründüğünden çok daha incedir.
Basit bir tavsiye ile başlayabilir, daha fazla yürümelisin ya da düzgün beslenmiyorsun gibi gözlemler. Bir de sürekli sorulan sorular vardır. İlaçlarını düzgün alıyor musun? Ta ki farkına varmadan artık yapabilecek biri olarak görülmeyip izlenmeye başlayıncaya kadar ciddi bir sorunu paylaşmak gereklidir. Ancak her geçici ağrıyı, her küçük sıkıntıyı ifşa etmek, ailenizin gözündeki imajınızı değiştirebilir. İstemeden de olsa sizi kırılgan, sınırlı veya düşüşte olarak görebilirler. Olduğunuz güçlü, deneyimli ve dirençli kişi olarak değil. Dahası, dinleyicinin üzerinde duygusal bir ağırlık vardır. Çocuklarınız ve torunlarınız artık yanlarında olamadıkları için suçluluk duyabilir ya da daha fazlasını yapamayacakları için endişe duyabilirler. Aşırı tıbbi bilgi iyi niyetli olsa bile sürekli bir tetikte olma ortamı yaratabilir. Ve bu yorucu olur. Bu bilgileri kiminle, ne zaman ve nasıl paylaşacağınızı seçme hakkına sahipsiniz. Vücudun dinlenerek üstesinden geldiği ağrılar vardır. Zamanla geçen rahatsızlıklar vardır ve sessizlik içinde kabul edildiğinde iz bırakmadan eriyip giden duygular vardır. Sessizlik bu durumda ihmal değildir. Öz bakımdır. Sağlığın yalnızca ne hissettiğimizle değil, aynı zamanda hissettiklerimizle nasıl yaşamayı seçtiğimizle de ilgili olduğunu bilmektir. Hayyam'ın dediği gibi çiçekler bile ne zaman düşeceklerini bilirler ve bunu zarifçe yaparlar. Vücudunuzla ilgili her ayrıntıyı bir sohbete dönüştürmenize gerek yok. Önemli olanları paylaşın, gerisini kendinize saklayın, tıpkı sizden sır saklayan biri gibi. Hissedilen her şeyin söylenmesi gerekmez. Bazı şeylerin sadece anlaşılması ve bırakılması gerekir. Çiçekler bile sessizlik içinde düşer ve bu onları daha az güzel yapmaz. Ömer Hayyam üçüncü. Aile içi çatışmalar hakkındaki gerçek düşünceleriniz. Başkaları kavga ettiğinde bilge sözlerini toplar ve yalnızca barış önerir. Ömer Hayyam aileler geniş bahçeler gibidir. Geliştikleri zamanlar olduğu gibi köklerin kıvrıldığı, dalların çatıştığı ve yaprakların döküldüğü mevsimler de vardır. Çocuklar arasında tartışmalar, kardeşler arasında anlaşmazlıklar, nesiller arasında kırgınlıklar. Bunlar doğal olaylardır. Özellikle de uzun geçmişler ve derin duygular söz konusu olduğunda. Bu durumları gözlemlediğimizde müdahale etmek için neredeyse otomatik bir dürtü hissederiz. Kimin haklı olduğunu söylemek, birinin hatasına işaret etmek, sözlerimizle adaleti sağlamak. Ne de olsa deneyimlerimizin yardımcı olabileceğine inanıyoruz ve belki de edebilir ancak her zaman hayal ettiğimiz şekilde karşılanmayacaktır. Sorun şu ki, size ait olmayan bir çatışmaya doğrudan dahil olduğunuzda, taraflı, ön yargılı ve hatta manipülatif olarak yorumlanma riskiyle karşı karşıya kalırsınız. İyi niyetle bile olsa yanlış bir kelime yıllarca sürecek bir incinmeyi körükleyebilir ve duygular yatıştığında yabancılaşmadan en çok zarar gören kişi siz olabilirsiniz.
Bunu daha önce yaşamış olabilirsiniz. Çocuklarınız arasındaki bir kavgayı yatıştırmaya çalıştınız ve sonunda bir taraf tarafından suçlandınız. Ya da torununuzun bir davranışı hakkında dürüstçe fikrinizi söylediniz ve ardından eleştirel ya da yargılayıcı olmakla suçlandınız. Sorunu çözmek yerine sorunun bir parçası haline getirildiniz. İşte bu yüzden bazı düşünceleri kendinize saklamak bir bilgelik seçimidir, kayıtsızlık değil. Sevgi göstermek için her zaman ne düşündüğünüzü söylemeniz gerekmez. Çoğu durumda en büyük sevgi jesti tarafsız bir alan sunmaktır. Herkesin analiz edilme veya kıyaslanma korkusu olmadan nefes alabileceği bir yer. Ne yapacağınızı bileceğinize inanıyorum ya da birlikte bir çözüm bulacağınızı umuyorum gibi ifadeler yargılamalardan daha fazla güç taşır. Taraf tutmazlar, egoları alevlendirmezler ve bir denge noktası olarak konumunuzu korurlar. Gerilimden ziyade sükunete ilham veren dingin bir varlık haline gelirsiniz. Hayyam bize her tartışmanın seyirciye ihtiyacı olmadığını hatırlatır. Aile içi çatışmalar genellikle kendi seyrinde ilerler ve taraflar hazır olduğunda çözülür. Huzurunuzun size ait olmayan anlaşmazlıklar yüzünden tehlikeye girmesine gerek yoktur. Daha da önemlisi, kimsenin hakemi olmak zorunda değilsiniz. İç huzurunuzu korumak, aynı zamanda duygusal sağlığınızı da korumanın bir yoludur. Bırakın herkes kendi yolunu çizsin. Bir fener olun, pusula değil. Söylediğiniz şey iyileştirecekse söyleyin. Ancak düşündüğünüz şey incitebilir veya bölebilirse, bunu kendinize saklayın. Uyum arayan sessizlikte güç vardır. Ve ne zaman sadece dinlemenin en iyisi olduğunu bilmekte de büyüklük vardır. Dördü, geçmişle ilgili pişmanlıklarınız. Yaş ilerledikçe geriye daha sık bakmak doğaldır. Kararlarımızı gözden geçirir, izlediğimiz yolları ve izlemeyi bıraktığımız diğer yolları tekrar ziyaret ederiz. Bazı seçimler akıllıca gibi görünürken, diğerleri bize fark ettiğimizden daha pahalıya mal olmuş olabilir. Bu bağlamda pişmanlık, gizli ama ısrarcı bir gölge olarak ortaya çıkar. Pek çok kişi bu duyguları çocuklarıyla ya da yakın aile üyeleriyle paylaşmanın, yakınlık yaratmanın ya da alınan dersleri aktarmanın bir yolu olduğuna inanır. Gerçekten de deneyimleri paylaşmanın bir değeri vardır. Ancak sessiz bir risk de vardır. Gerçekte ne demek? İstediğinizi yorumlamaya hazır olmayan kalpleri istemeden incitmek. Çok fazla çalıştığınız için pişman olduğunuzu söylerseniz, bir çocuk bunun bir öncelik olmadığını anlayabilir. Hayatta farklı bir yol izlemiş olmayı dilediğinizi söylerseniz, birisi bunu kurduğunuz aile için bir pişmanlık olarak algılayabilir. İstemeden de olsa muğlak mesajlar derin izler bırakabilir. Özellikle de her zaman referans noktası olan birinden geldiğinde, içinizi dökme arzusu anlaşılabilir bir şeydir. Ancak hissettiğimiz her şeyin kelimelere dökülmesi gerekmez. Yalnızca en derin varlığımıza ait olan düşünceler vardır.
Yazdığımız ama hiç göndermediğimiz bir mektup gibi sessizlik içinde daha iyi karşılanan düşünceler. Bu, duyguları bastırmak anlamına gelmez, aksine onları işlemek için doğru zamanı ve alanı seçmek anlamına gelir. Bazen paylaşma arzusu gibi görünen şey aslında bir anlayış ihtiyacıdır. Ve bu anlayış bir iç konuşmadan, bir günlükten, yalnız bir yürüyüşten ve hatta bir duadan gelebilir. Bilgelik, geçmişin değiştirilemeyeceğini ancak onu şu anda nasıl taşıdığımızın tüm farkı yarattığını kabul etmekte yatar. Pişmanlık cebinizdeki bir taş gibidir. Sadece size aitse hafiftir. Ancak sevdiklerimizin eline verilirse taşımaları gerekenden daha ağır olabilir. Hayyam bizi olmuş olanı kabul etmeye davet eder. Geçen zamanı inkar etmiyor ama onu sessizlik ve mevcudiyetle onurlandırıyor. Çünkü dün üzerinde durmak, bugün hala gelişebilecek olanı boşa harcamaktır. Geçmişin hatalarından öğrenilecek bir şey varsa, bu öğrenimin şimdi yaşama biçiminizde ortaya çıkmasına izin verin. Daha fazla şefkat, daha fazla dinleme, daha fazla mevcudiyetle. Ve eğer hala bu konuda konuşma ihtiyacı hissediyorsanız, suçluluk duymadan, yargılamadan ve yaşamadıklarınızdan sorumlu hissetmeden sizi dinleyebilecek birini seçin. Pişmanlıklar vardır. Ama zincir haline gelmek zorunda değiller. Zamanla köklere dönüşebilirler. Ve kökler iyi bakıldıklarında çiçekleri desteklemeye devam eder. Dün için pişmanlık duymayın, o değiştirilemez. Şimdiyi hafif yaşayın. Çünkü gelecek garanti değildir. Ömer Hayyam beşinci mali durumunuzun eksiksiz bir resmi. Hayatımız boyunca hikayeler, anılar ve çoğu durumda belirli bir finansal istikrar biriktiririz. Bu birikim, çabayla yapılan seçimlerin, sessiz feragatlerin ve sıkı çalışmanın sonucudur. Bu nedenle çocuklarınızla ve ailenizle başardıklarınızın boyutunu ve hatta karşılaştığınız zorlukları paylaşmak istemeniz doğaldır. Ancak bilgi vermek ve kendinizi ifşa etmek arasında ince bir çizgi vardır. Mali durumunuzun tüm ayrıntılarını açıkladığınızda, planlarınızda olmayan bir şeyin kapısını açıyor olabilirsiniz. Başkalarının sizi görme biçiminde bir değişiklik. Maddi olarak rahat olduğunuzu söylerseniz beklentileri yükseltebilirsiniz. Torunlarınıza daha fazla yardım etmeniz, miras beklemeniz ya da başkalarının kararlarını desteklemeniz konusunda üstü kapalı telkinler olabilir. Öte yandan zor bir dönemden geçtiğinizi söylerseniz, hayatınızı nasıl yeniden düzenleyeceğiniz konusunda çoğu zaman talep edilmeden tavsiyelerde bulunan insan sayısı hiç de az olmayacaktır. Her iki durumda da sonuç aynıdır. Özgürlüğünüz azalmaya başlar. Kararları yargı, beklenti veya eleştiri merceğinden değerlendirilen biri haline gelirsiniz. Hayyam bize bazı zenginlikleri saklamanın bilgelik olduğunu öğretir, bencillikten değil, korumadan dolayı. Sahip olduğunuz ya da olmadığınız şeyler sizin özel evreninize aittir.
Ve bu evren sakin, bilinçli ve ihtiyatlı bir şekilde yönetilmelidir. Varlıklar, borçlar, yatırımlar veya rezervler hakkında çok fazla konuşmak anlayıştan çok stres yaratabilir. Bazı akrabalarınız ne kadar yakın olurlarsa olsunlar sizi yönlendirilmesi, kontrol edilmesi veya faydalanılması gereken biri olarak görebilirler. Bu yüzden seçici olun. Her şeyi saklamak zorunda değilsiniz, ancak gerekli olandan fazlasını da açıklamak zorunda değilsiniz. Bir halefiyet planına, iyi hazırlanmış bir vasiyetnameye veya güvenilir bir profesyonele sahip olmak ihtiyatlı bir davranıştır. Ancak finansal gerçekliğinizi etrafınızdaki herkese açmak, sizi huzurunuzu kaçıracak durumlara maruz bırakabilir. Finansal gizlilik bir haktır. Bundan da öte bir öz bakım jestidir. Dış denetimin ağırlığı olmadan sakin bir şekilde karar vermenizi sağlar. İlişkilerde eşitliği korur, karşılaştırmaları önler ve bağların derinlerde sevgiyle pek ilgisi olmayan nedenlerle yıpranmasını engeller. Buraya gelmek için çok çalıştınız. Sahte bir şeffaflık duygusu karşılığında özgürlüğünüzün anahtarlarını teslim etmeyin. Sessizlikte güç vardır. Ve sadece hesap yapmadan dinlemeyi bilenlerle paylaşmanın bir dengesi vardır. Kim tüm altınlarını ortaya çıkarırsa, kısa süre sonra kendini kırık aynalarla çevrili bulur. Ömer Hayyam altı. Yalnızlığınız veya boşluk duygularınızla ilgili ayrıntılar. Evin sessizliğinin bedenin yorgunluğundan daha ağır geldiği zamanlar vardır. Çalmayan telefon, bol yemekli sofra, telaşsız ve misafirsiz gelen akşam. Hayatın zaman içinde sessizleşmesi olağandır. Çocuklar kanatlanır, taahhütler azalır, bir zamanlar koridorları dolduran sesler anılara dönüşür. Bu aşamada nostalji, belli bir melankoli, hafif bir boşluk hissetmek doğaldır. Ancak bu duyguların farkına varmak ile onları sürekli bir söyleme dönüştürmek arasında hassas bir çizgi vardır. Çocuklarla, torunlarla ya da onlara yakın olanlarla sürekli yalnızlık hakkında konuşmak, istemeden de olsa duygusal bir yük yaratabilir. Birçok aile üyesi bu patlamaları düzenli olarak duyduklarında kendilerini suçlu hissederler. Yeterince şey yapmadıklarını, arkadaşlık ya da varlık gösteremediklerini düşünürler. Bu suçluluk duygusu tekrar tekrar ekildiğinde arzu edilenin tam tersi bir etki yaratabilir. Yabancılaşma. Sevmedikleri için değil, nasıl başa çıkacaklarını bilmedikleri için ve kendilerini yük altında hissettiklerinde susmayı ya da uzaklaşmayı seçerler. Duyguları paylaşmak önemlidir, evet. Ancak söylediklerinizin tonunun, sıklığının ve etkisinin farkına varmalısınız. Özlemi ifade etmenin insanları birbirine yaklaştıran yolları vardır. Ve istemeden de olsa başkalarını görünmez bir duvarla karşı karşıya bırakan söyledikleri her şeyin yetersiz göründüğü yollar da vardır.
Şair Hayyam bizi yalnızlığa bir ceza olarak değil, kutsal bir alan olarak bakmaya davet eder. Yokluk sükunetle karşılandığında verimli hale gelebilir. Orada kendinizi yeniden keşfedersiniz. Sessizlikte fikirler, güzel anılar ve yeniden keşifler ortaya çıkar. Bu daha sessiz zamanı güzel bir şeye dönüştürmek için kendinize izin verin. Eski bir favorinizi, ev doluyken çaldığınız bir şarkıyı yeniden keşfedin. Gönderilmemiş olsalar bile mektup yazın. Seyirci olmasa bile yüksek sesle şiirler okuyun. Sadece kendiniz için güzellik anları yaratın. Yalnızlık, iyi yaşandığında zarar vermez, güçlendirir. Bu, arkadaşlık arzusunu inkar etmek anlamına gelmez. Tüm sessizliklerle mücadele edilmesi gerekmediğini kabul etmek anlamına gelir. Bazı boş alanlar nefes almanız, düşünmeniz ve içinizde uzun süredir unutulmuş olanlarla yeniden bağlantı kurmanız için vardır. Zor anları paylaşmak insanidir. Ancak ne söyleyeceğinizi, ne zaman söyleyeceğinizi ve nasıl söyleyeceğinizi seçmek. Bu bir sevgi jestidir, hem dinleyen hem de konuşan için. Tüm boşluklar acı değildir. Bazıları sadece duraklamadır ve iyi yaşanmış her duraklama yeni bir şeyin başlangıcı olabilir. Boşluk bir düşman değildir, ruhun nefes aldığı yerdir. Ömer Hayyam, Yedin, başkalarının onlar için yaptıklarınızın karşılığını size nasıl ödemeleri gerektiğine dair beklentiler. Hayatınız boyunca kendinizden çok şey verdiniz. Zor zamanlarda ilgi gösterdiniz, etrafta kimse yokken destek oldunuz, şüpheleriniz olduğunda bilgece sözler söylediniz. Sık sık kendinizden vazgeçtiniz, başkalarını düşündünüz, başkaları çiçek toplayabilsin diye bahçe eken biri gibi her şeyle ilgilendiniz. Ve karşılığında bir şeyler beklemek de insani bir şey. Mutlaka ilan edilmiş bir minnettarlık değil ama en azından tanıma jestleri, bir şefkat bakışı ya da şimdi yaşamın başka bir evresinde almak istediğiniz ilgi. Ancak bu beklenti tekrarlanır hale geldiğinde sessiz bir şey yerleşmeye başlar: kızgınlık. Zihin şunu sorar: onlar için ne yaptığımı görmüyorlar mı? Ya da neden artık aramıyorlar? Neden nasıl olduğumu sormuyorlar? Bu sorular anlaşılabilir. Ancak ne kadar uzun süre beklerseniz o kadar çok acı çekersiniz. Ve çoğu zaman ilgisizlik gibi görünen şey sadece diğer kişinin hayatla, zamanla ve kendi sınırlamalarıyla başa çıkma yöntemidir. Gerçek şu ki, yardım ettiğiniz kişiler her zaman size geri ödeme yapacak kişiler olmayacaktır. Ve ne kadar acı verici görünse de bu olgunluğun en özgürleştirici derslerinden biridir. Gerçek sevgiyle bir şey verdiğinizde bu karşılıksız olarak sizden gelmelidir. Hayyam'ın dediği gibi iyi bir davranış parfüm gibi olmalıdır. Yayılır, etraftaki herkese dokunur ama onu üreten çiçeğe geri dönmez. Takdir beklemek insani bir şeydir. Ancak bunu bir yüke dönüştürmek, incinmiş duyguların birikmesine yol açar.
Bir zamanlar hafif olan cömert jest ağırlaşır ve acı bir anıya dönüşür. Hediye bir borç haline gelir ve ilişki dengesizleşir. Bu size değer verilmemesi gerektiği anlamına gelmez. Ancak belki de değer farklı bir biçimde gelir. Bazen başkalarının sözlerinde, küçük davranışlarda, ancak daha sonra anlaşılacak anılarda ortaya çıkar. Ya da belki de dolaylı olarak gelir, bir çocuk torununu bir zamanlar sizden gördüğü ilgiyle yetiştirdiğinde. Hayal ettiğiniz şeyi alamamanın hayal kırıklığını taşımadan açık bir kalple yaşamak mümkündür. Gerçek hafiflik, vermekte yatar ve bırakmakta. Hayat her zaman beklediğimiz zamanda ya da şekilde karşılık vermez ama verir, beklenmedik bir şekilde de olsa, bilinmeyen eller tarafından da olsa. Sevgiyle yapılan şey kalır, saymak zorunda değilsiniz. Ve belirli bir karşılık beklemeden yaşayanlar daha özgürce yaşarlar. Elinizden gelenin en iyisini sunmaya devam edin. Ama garanti için değil, sevinç için eken biri gibi hafifçe yürüyün. Çünkü gerçek sevgiyle verilen her şey kendi içinde değerlidir. Açık bir el ile sunduğunuz iyilik borç olarak değil, havadaki parfüm olarak geri dönmelidir. Ömer Hayyam, bazı şeyleri saklamak, soğukluk ya da kopukluk belirtisi değildir. Bu sadece olgunluğun bizi daha az konuşmaya ve daha çok yaşamaya davet ettiğini fark etmiş birinin sessiz bilgeliğidir. Her şeyin söylenmesi gerekmez. Her cevabın sunulması gerekmez. Bazen gerçek huzur açıkladığımız şeylerde değil, sessizlik içinde korumayı seçtiğimiz şeylerde yatar. Ömer Hayyam, basit ve derin bilgeliğiyle şöyle der: Üzülme, üstünü örtme, sadece yaşa. Bir kadehteki şarap gibi şimdiye teslim ol. İşte iyi seçilmiş bir sessizlik bunu temsil eder. Başkalarının onayına ihtiyaç duymadan kendiniz olma özgürlüğüne kadeh kaldırmak. Bugün yedi sırdan bahsediyoruz. Dikkatle korunduğunda size daha fazla huzur, daha az çatışma ve sevdiklerinizle daha hafif bir birliktelik sağlayabilecek yedi yaşam noktası. Bu düşüncelerden herhangi biri doğrudan size hitap ettiyse, yorumlara yedi sırdan hangisinin size en çok dokunduğunu yazın. Bu bir sayı olabilir, bir kelime olabilir ya da isterseniz saygılı bir sessizlik. Çünkü sessizlik bile doğru olduğunda çok şey anlatır. Bu video size açıklık veya rahatlık getirdiyse, lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve bunu duymaya ihtiyacı olan biriyle paylaşmayı düşünün. Kanalımız zaman karşısında bile duyarlılık, cesaret ve güzellikle yaşamaya devam eden sizler için oluşturulmuş bir alandır. Yolculuğunuz hafiflikle devam etsin ve şimdi her zaman en iyi yeriniz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.